Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Ama Mehmet Eymen'le bu sefer.
Evet.
Hadi. Size göstermiştim Mehmet Eymen bir videoda. Kaslı kafa abimiz gibi geldi.
<laughs> Nasıl geçtin lan?
Geçelim ben.
Allah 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 Allah. Kaslı kafa ama hızlı değil.
Çok yavaş ya.
Gel gel. Şu anda bizi hiç görmüyor. Kör olabilir mi? Şu anda burada spor yapıyor, o yüzden göremiyor.
Spor. Ben buradayım.
Bak burada çok dikkatli olmamız lazım.
Evet, buradan.
İşte bak, gördün mü? Öldün mü? Şu anda hiç bekleyemem seni.
Ya yazın çok sıcak olmuyor Mehmet ya. Şimdi buradan gelecekler hepsi.
Oo, bayağı zor.
Hepsi burada. <laughs> Hepsi burada.
Havuza cik cik.
Geldim.
Cik cik. Zıplaya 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 zıplaya. Öldüm. Zıpla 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 zıpla.
<laughs> Aa, ben dördüncü aşamanın kapısına geldim.
Öldüm. Bekle. Ya nasıl ölüyorum ya?
Çünkü malsın.
Ölmeyeyim hadi. Ölme ölme. Ölme. Gel.
Heh, gel. Dördüncü aşama.
Dördüncü aşama.
Aa, bu aşamayı ben biliyorum.
Bu çok zor değil.
Bence hiç değil.
Oo.
Ana! Hiç kimse yoktu ki. Ne ara öldüm ya? Daha oyun yüklenmeden hiç kimse yokken 2 saniye. Gel mi kafacığım?
Öldüm mü yine?
Öldüm. Şimdi geliyor.
Oh.
Şöyle yapılır.
O sonunda. Bu da gebermiş.
Kafacığım oradan. Kafacığım oradan çekilse çok iyi olacak ya.
Hı. Yok. Öldüm.
Nerede öldün?
Dördüncü aşama.
E zaten dördüncü aşamanın neresinde öldün?
Ben nereden bileyim?
Böyle oynanmıyor ya. Böyle oynayacağım.
Ben yine aşağı geldim.
<laughs>
Ben salağım. Ters yola gittim.
Geldim, bekle, seni gördüm.
Nereden gideceğiz?
<laughs> Ya yeter ya yeter.
Yine aynı kapıya geldim.
Ya bekle beni, beni bekle.
Ben seni bekleyemem çünkü çok karışık. Her anda kafa gelebilir. Çünkü açık alan.
Kafa olmayan bir yerde bekle işte.
Hah, checkpoint'un orada bekle.
Ha gördüm seni, bekle.
Geldin mi?
Ya bekle beni, bekle.
Ya seni Allah.
<laughs> Ana. Ya ama ne oldu ya? Haksızlık ya. Neyse ben burada bekliyorum.
İşte öyle oluyor. Oh.
Evet.
Son anda. Oğlum çok karışık.
Ben öldüm. Bekle beni oranın sonunda. Ya beni oranın sonunda bekle. Ne oldu? Oyun karıştı ya.
Şurada bekliyorum. Burası neymiş? Tuzak mı? Hadi lan tuzak ol. Lan tuzak. Allah kahretsin. Tuzak mı? Nereden gitti lan? Ha.
Bekle ya beni, bekle bekle.
Ben bekliyorum.
Buralarda bir yerlerde tuzak vardı, hatırlıyorum. Buradan geçeyim.
Bir de öyleyiz değil mi?
Yok değil. Ya bu ne ya? Ya beni beklesene Mehmet.
Ya bu ne?
Küseceğim.
Tamam. Orası çok kolay. Nasıl öldün?
Ben şuradaki trolde öldüm.
Ha, trole kaptırdın değil mi?
Neredeydi o troll?
Zıpla. Zıpla.
Buralarda bir yerde ha şu. Mustafa'yı öldür. Tabletimin şarjı azalmış ya. Bir saniye ışığı açayım.
Hadi ben 5. aşamaya geldim.
O zaman birazdan video bitecek.
Niye?
Çünkü şarjım.
5. aşama.
Tamam, burada bitirelim.
Tamam. Bye bye. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.